Eğer Ramazan'da bir sanat eseri gibi hazırlanmış çökertme kebabı yemediysen gerçekten çok şey kaçırıyorsun. Kesinlikle kaydet, mutlaka denemelisin. Bu tarif için bonfile kullanıyorum ama isterseniz başka yumuşak pişen et tercih edebilirsiniz. Eti 1 santim genişliğinde dilimleyin ve soğan suyu, biraz süt, yağ ve tuz ile hazırladığınız marinasyona koyup en az 1 saat bekletin. Patates kızartması için en iyisi uzun ve sert patatesler kullanmak. Soyun ve sağlam bir taban oluşturun. Bu şekilde en kolay dilimleyip ince çubuklar halinde kesebilirsiniz. Domates sosa geçmeden çubukları soğuk suya yatırın. Bol tereyağı ısıtın, biraz domates salçası ekleyin ve 5 dakika kavurun. Ardından rendelenmiş domates püresi ekleyip 3 dakika daha pişirin. Çubukları iyice kurulayın ve püf noktası 160 derece yağda altın rengi olana kadar kızartın. Yağ çok kızgın olursa patatesleriniz yanar gider. Son aşama etleri baharatlayıp yağda kızartmaktır ve ardından sarımsaklı yoğurt, domates sosu ve maydanoz ile servis etmektir. Abi neden bu kadar iştahlı yiyorsun diyorsunuz? Demek ki hiç gerçek aş tatmamışsınız.